Yağlı boyalar dedik. Yağlı boyalar. Dedik ne dedik arkadaşlar? Yağlı boya var, sentetik boya var, selülozik boya var, poliüretan boya var. Bunların hepsinin boyar maddesi aynı. Yani renk veren maddesi aynı. Sadece eritici incelticisi, yani onu sıvı halde tutan kısım farklı. Kimisi yağla eritiliyor, kimisi selülozik tinerle eritiliyor, kimisi sentetik tinerde eritiliyor, kimisi poliüretan tinerde eritiliyor. Poliüretan tiner, selülozik tiner birbirine yakın şeylerdir ama anlatabiliyor muyum? Tek boyar maddesi, yani renk verici maddesi pigment. Pigmentin dışındaki her şey pigment hep aynı. Diğer değişen şeyler, pigmentin dışındaki şeyler değişiyor. Şimdi sırayla bunların boyaların özelliklerini şey yapalım. Çok fazla da uzatmadan, çünkü böyle alayım bunu. Sınıf. Buralardan sorularımız var çocuklar. Şöyle duralım. Evet arkadaşlar, ne diyoruz? Boyaların üretiminde kullanılan bağlayıcılar, yani birbirine birleşik halde durmasını sağlayanlar nedir? Reçineler, yağlar, işte eritici, inceltici sıvılar, renklendirici pigment, gördüğünüz gibi şurada pigment, efendim kimyasal katkı malzemeleri, kurutucular, hızlı kurutulması için, hızlı kuruyabilmesi için sürülen yüzeye, şöyle yüzümü şeye getireyim, evet. Hızlı kuruyabilmesi için kurutucular gerektir. Nedir hızlı kuruması arkadaşlar? Bir boyayı veya verniği bir yüzeye sürdük. Şimdi 10 dakikada kurursa bu, 10 dakikada 15 dakikada kurursa üzerine toz yapışmaz. Üzerine toz yapışmaz. Ama 2 günde kurursa, 2 gün içinde gezen tozlar gelir gelir şeyin üzerine yapışır. Yani uzun sürede kurumak riskli. Ne riski taşıyor? Yüzeyde pütürler oluşur. Havada gezen tozlar gelir üzerine konar ve yapışır. Efendim üretimi kısıtlar, sınırlar. Çünkü yığılmalar oluşur. Seri üretimi atıyorum günde işte 50 tane mobilya üretiyorsak 3 tane 5 tane vernik kurutabiliyorsak o demek ki bir problem var orada, bir dar boğaz var. Onun çözülmesi lazım. Ya işleri çok büyütmemiz lazım ya da daha hızlı kuruyan bir vernik, boya her neyse onu almamız lazım. O nedenle hızlı kuruyan vernikler genellikle daha çok boyalar daha çok tercih edilir.
Çözücü ve incelticiler. Çözücü ve inceltici onu sıvı halde tutan şeylere çözücü ve incelticiler diyor arkadaşlar. Bunların mat, efendim yarı mat ya da diğer adıyla ipek matı diyorlar. Ya da parlak şekilde elde edilir. Hem boyası hem verniği. Bunları vernikleri anlatırken de zaman içinde döneceğiz. Mat yüzey nasıl oluşur? Yarı mat yüzey nasıl oluşur? Parlak yüzey nasıl oluşur? Tamamen bu ışığın kırılmasıyla ilgilidir. Ona göre de içinde malzemeler vardır o boyaların, verniklerin içinde. Evet, devam ediyoruz çocuklar. Şimdi özellikleri, boyaların özelliklerine gelelim. Boyaların özelliklerine gelelim arkadaşlar. Boyaların özellikleri, temel özellikleri neymiş bakalım. Ağaç malzemeleri hazırlanan eşya nemden, havanın bozucu etkilerinden, kimyasal etkilerden, vurma, sürtünme, aşınma gibi fiziksel etkilerden bozulur. Bazı mikroorganizmalarda yaşamlarını sürdürmek için ağaca zarar verir. Boya, cila, vernik gibi koruyucuların kullanılmasındaki amaç ağacı yıpratan tüm bu etkilere karşı ağaç malzemeyi yani mobilyayı, bitmiş mobilyayı korumaktır arkadaşlar. Bitmiş bir mobilyaya vernik atmazsak, vernik atmadan durması imkansızdır. Neden durması imkansızdır? Gelen tozlar üzerine konar, rengi koyulaşır, kirlenir, pislenir. Vernik atarsak ama tertemiz gene sildiğimizde ne yapar? O toz kir gider ama vernik olmazsa o toz kir gider, gözeneklerin içine gider, yapışır, gözeneklerin içine gider ve yapışır ve Cemil senle ben kaldık. Neyse devam edelim de artık bir şey yaptık. Sen gitme ha ona göre. Mesut da gitti çünkü. Bu şekilde devam eder arkadaşlar. Bu nedenle mutlaka ve mutlaka mobilyanın üzerini koruyucu bir malzemeyle mutlaka kaplamamız gerekiyor. Evet. Başka ne özelliği vardır boyaların, verniklerin, bu tip üst yüzey <clears throat> malzemelerin <clears throat> özelliklerinden biri de mobilyalara estetik bir görünüm kazandırmak. Biliyorsunuz temrinler yapıyorsunuz. Geçen yıl yaptınız, bol yaptınız. Güzeldir rengi ama mesela yüzeyler için değil mi? O sizin yaptığınız işte köşe birleştirmeler yaptınız, bilmem ne yaptınız. Onlar ham malzeme. Üzerinde herhangi bir cila, boya bir şey yok. Yüzeylerde düzgün değil. Yüzeylerde düzgün değil. Şey mi o geldi?
Yüzeyler de düzgün değil. Ama ne olması lazım? Bir mobilya yüzeyi öyle olmaz. Ne olması lazım arkadaşlar? Yüzeylerin düzgün olması lazım. Zımparalanması lazım. Üzerine boya, vernik, cila sürülmesi lazım. Sürüldükçe mobilyalara estetik bir görünüm kazandırırız böylece. Devam edelim. Mobilyaların değerini arttırmak. Tabii ki ucuz mobilyalardan ürettiğimiz, ucuz ağaçlardan ürettiğimiz mobilyaların üzerine böyle değerli ağaçlardan oluşmuş mobilya gibi renklerde boyarsak değerini arttırırız. Daha güzel, daha estetik, daha değerli gibi gösterebiliriz bunları. Evet, gelelim havanın bozucu etkilerini dayanıklı olması. O önemli. Havanın bozucu etkilerine dayanıklı olması çocuklar, hep diyoruz ya, havanın bozucu etkileri, toz, kir, bunlar hepsi ağaca zaman zaman zarar verir. Bu etkileri azaltmak için, en aza indirmek için ne yapılır? Ağacın yüzeyleri bir vernik, cila, efendim, cila demeyelim de ona vernik diyelim, ile kaplanır, vernikle kaplanır, boyayla kaplanır ki havanın bozucu etkileri. Havanın bozucu etkisi nedir? Koyulaştırır, rengini koyulaştırır. Nemli bir ortamdaysa ağacı şişirir, çalıştırır, şekil ve biçim değiştirir ağaç. Ağaç şekil ve biçim değiştirir. Eğilir, çarpılır şeyin durumuna göre, budak durumuna göre ve ağacın yapısına göre, nem oranına göre değişen şekillerde. Devam edelim fazla uzatmadan. Ağacın derinliğine girme özelliği, bu da çok önemli arkadaşlar. Ağacın derinliğine girme özelliği, şimdi bir şey, buraya boyayı sürdük. Bunlar genellikle süngerle sürülür bu şeyler. Genellikle su boyalarıdır bunlar. Bu boyalar suda eritilir veya tinerde eritilir. Her neyse. Ya da verniğin içine katılır. Ne kadar ince olursa, ne kadar küçük taneciklerden olursa bu ağacın gözeneklerinin içine daha çok girer. Ne işimize yarar bu daha çok girmesi, ağacın gözeneklerinin içine daha çok girmesi nasıl bir avantaj sağlar? Şöyle bir avantaj sağlar arkadaşlar. Ben buna bir darbe yaptım. Eğer çok yüzeydeyse boyalar, içine işlememişse hemen oradan beyaz renk, alttaki esas rengi görünür boyanın. Esas rengi görünür. Eğer ağacın derinliğine inmişse, derinliğine içine işlemişse, yani ağacın içine işlemişse bu ne olur? Bir darbe yapsak da, en ufak bir çizdirsek de renk de çirkin görünüm olmaz. Çizilme vesaire. Çizilme olur ama renk aynı kaldığı için dikkat çekmez. Mesela şurası, şu koyu renk olan kısım çizsek kabak gibi buradan meydana çıkar.
Ama ağacın derinliğine işlemişse eğer, ağacın derinliğine işlemişse çizilse bile o renk çıkmayabilir. Altta çünkü aynı rengin devam ettiği için, derinliği iyice işlediği için çıkmayabilir. Ağacın derinliğine işleme özelliği böyle bir özellik. Bu istenen bir özelliktir. Dediğim gibi ne kadar ince tanecikler olursa o kadar derinliğe, ne kadar kaba, yani suyun içinde mi eritiyoruz, tinerin içinde mi eritiyoruz, neyi de eritiyorsak ondan çok küçük, çok küçük parçalara ayrılması gerekiyor. Evet, geçelim. Yüzeyde dengeli dağılma özelliği, bu da önemli arkadaşlar. Bazı mobilyalarda, bazı ağaçlarda, mobilyalarda demeyeyim, bazı ağaçlarda bir kısım yüzeylerde boyayı az emer, bir kısım yüzeyler çok emer. Mesela şöyle söyleyeyim, sizin geçen sene kullandığınız dediğim, temrin yaptığınız çam cinsi ağaçların o sarı renkleri vardır. Yani yıl halkaları, sonbahar halkaları vardır. Biraz daha koyu renkli olan. İlkbahar halkaları biraz daha açıktır biliyorsunuz. Boya sürdüğümüz zaman ilkbahar halkalarını daha çok emer çünkü kaba dokuludur. Sonbahar halkaları biraz daha sık dokulu olduğu için daha az emer. Bu da renk farkı yaratır. Ha, bu güzel bir görüntü elde edilir ama bazen öyle olur ki bir ağacın bir bölgesi aşırı reçinelidir örneğin. Aşırı reçinelidir. Oraya boya girmez. Böyle bir leke gibi meydana çıkar. O nedenle ağaçta dengeli dağılma özelliği de istenen bir özelliktir. Sıvıda erime özelliğini anlatmıştık. Ne kadar ince olursa, taneciklere ayrılırsa o kadar derinliğini işler ve o kadar iyi olur. Evet, 15 dakikamız var. Geçelim, bu kullanıldığı yerler her yerde kullanılıyor biliyorsunuz artık. Kullanıldığı yerler, yani kullanılmayan yer yok ki. Boyanın kullanılmadığı yer neresi olabilir ki? Her yerde kullanılır. Gıdada bile kullanılıyor biliyorsunuz. Şimdi ben pazara çıkıyorum, zeytin alıyorum. Zeytinde bile yeşil boya, rengarenk yeşil, kırmızı, mor. Pazarlarda bakın, yeşil zeytinlerde boya satıyorlar. Sizin yediğiniz yiyeceklerini, aldığınız gofretleri, ıvırın zıvırınız, şekerler, hepsi gıda boyasıyla boyanmış. O nedenle boyanın kullanılmadığı yer yok. O rengi veren de neydi? Tekrar hiç unutmuyoruz. Pigment. Evet. Devam edelim çocuklar. Raiset Han. Bir dakika yazalım Google'a. Mesut geldi. Bir saniye çocuklar. Mesut bir dakika. Raiset Han.
Kaldır, el kaldırdı. Bakalım, göremedim. El kaldırdı diyor ama ha tamam, yani ben de şeye Go Translate'ten bakıyorum ne demek, diyor ki Cemil raise hand diyor.
Hocam yanlışlıkla oldu.
Ha, el kaldırmışsın, evet diyorum. Baktım hemen Google Translate'i açtım. Neymiş lan bu raise hand? Şey çocuklar, fırsatı gelmişken söyleyeyim. Bu bilgiler şunlar, şu benim anlattıklarım her yerde var. İsterseniz rahatlıkla bulabilirsiniz. Anlatabiliyor muyum? Sadece merak edin. Her bilgi için. Sizin öğrenmeniz gereken bilgiye ulaşmanın yolları. Bilgiye ulaşmanın yolları. Benim yabancı dilim Almancadır aslında ama ne işte görüyoruz, göre göre, göre göre öğreniyoruz. Göremediğimiz, bilemediğimizde hemen açıyoruz Google Translate'i, şey yapıyoruz. Demek ki Cemil el kaldırmış. Evet, şurada görüyor. Lower hand. Elini indir dedik Cemil dedik. Devam edelim. Yavaş yavaş tanıyoruz bunları da. Depolanması. Boyaların depolanması. Boyalar, vernikler gibi kimyasal malzemeler arkadaşlar patlayıcı özellikleri vardır. Patlayıcı özellikleri nedeniyle bir fabrikayı havaya uçurduğu gibi bir kasabayı bile havaya uçurma potansiyeli olan malzemelerdir. O nedenle genellikle ayrı depolarda saklanırlar bunlar. Ayrı depolarda saklanır. Hatta hepsi bir depoda saklanmaz. Diyelim ki çok büyük bir fabrikasınız. İş yapıyorsunuz. Tonlarca boya, vernik, cila her neyse onları almanız gerekiyor. Bunları bile almayacaksınız. Yani almayacaksınız derken şöyle kastediyorum. Kullandıkça alacaksınız. Yok, almanız gerekiyorsa, zam gelecekse farklı farklı yerlerde depolayacaksınız. Küçük küçük, birbirinden uzak, birbirinden etkilenmeyecek depolarda depolamanız gerekir ki bir yerde patladı. Düşünün şimdi 100 ton verniğin patlaması ve yanmasıyla 1 kilo verniğin patlaması ve yanması arasında fark vardır. Doğru mu arkadaşlar? 1 kilo vernik yansa, patlasa çok büyük bir zarar vermez. Hiç zarar vermez diyelim hatta ama 1 ton, 10 ton, 100 ton verniğin patladığını düşünün. Bir şehri bile havaya uçurabilecek niteliktedir. O nedenle kesinlikle ve kesinlikle mutlaka küçük çaplarda çalışılmalı. Küçük paket partiler halinde çalışılmalı. Efendime söyleyeyim. Mümkünse depolamalar farklı farklı yerlerde yapılmalı. Depolar farklı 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 yerlerde yapılmalı. En önemlisi depolar havalandırılmalı. Depolar havalandırılmalı. Çünkü atıyorum bir uçucu maddesi olan ne tiner, vernik bir yerden patladı veya bir yerden açıldı. O ortama doldu. Uçucu ya, ortama doldu. Bir küçük bir kibrit çakma. Kibrit çakmayı bir tarafa bırakın çocuklar.
Şu elektrik düğmesine basıyorsunuz ya. Elektrik düğmesine bastığınız anda ışık yanarken elektrik düğmesindeki şeyin birleştiği yerde bir kıvılcım çıkar. Çok küçüktür. Siz onu göremezsiniz bile. İşte o kıvılcım bile bir yangın veya patlamaya yol açabilir. O kadar tehlikeli bir durumdur. Vernik cila atölyelerinde mesela şalterleri bile dışarıda şey yapılır. Mesela işte burada vernik atıyorsam bu ortamda buranın ışığını dışarıdan açarım. Açma lambası burada değildir. Dışarıdan açar içeri girerim. Anladınız mı? Neden? Çünkü oradaki kıvılcımın herhangi bir tehlike saçıp ortamda fark edemediğimiz yoğunlaşma olduğu zaman patlama riski vardır. Evet, dediğim gibi serin yerde olmalı. O da önemli tabii, sıcaklık ve ısı artışı biliyorsunuz şey. Demek ki ne diyor bakın, donatılmış olmaları büyük önem taşır. Boyaların stoklandığı raflardan deprem ve bunun gibi nedenlerle düşmeleri için gerekli önlemlerin alınması gerekiyor. Depremden düştü, şeyleri patladı, yayıldı etrafa, birisi de girdi içeriye sigarayla, bittiniz işte. O kadar tehlikeli ki. O kadar tehlikeli ki çocuklar. Yani bu tip uçucu ve yanıcı maddelerin yanında sigara içmek, efendim ateş yakmak, kıvılcım çıkarmak. Dedim ya bir yerin şeyini, düğmesini, ışığını açmak için düğmesini bastığınız anda bile orada bir kıvılcım, küçük, çok küçük bir kıvılcım çıkar. O kıvılcım bile bir anda patlamaya yol açma ihtimali var. Evet. Aynı anda ayrı ayrı düzenlenir mi? Evet. Işık kaynaklarından uzakta olmalıdır. Mümkünse çıkarabilecek bir yangında zarar. Çok tehlikeli çocuklar. Patlayıcı maddeler çünkü bunlar. Ambalajlamaya gelelim. Boyalar yarım kilo, 1 kilo, 3 kilo, 5 kilo, 20 litrelik piyasaya sürülür. Metal kovalar doldurulur. Bu kovaların her zaman için çok düzgün kapatılacak şekilde olması gerekiyor çocuklar. Neden? Açtık, kullandık. Hava aldığı zaman kurur. Kurumasının nedeni nedir? Onu sıvı halde tutan bir uçucu madde vardır. Bu tiner olabilir, bu yağ olabilir, bezir yağı olabilir, başka bir şey olabilir. Bunlar uçucu maddelerdir. Havaya karışır gider, ağzı açık olursa. Havaya karışır giderse uçucu maddeler, o sıvı halde tutan maddeler uçup da kaybolur giderse geriye katı madde kalır. Yani pigment kalır sadece. Onu da tutup da fırçayla veya şeyle, tabancayla yüzeye süremeyiz. Yani sıvı kalması lazım bizim için. Sıvı kalması gerektiği için de mutlaka boyaların kapakları rahatlıkla sıkı bir şekilde, hava almayacak bir şekilde defalarca açılıp kapatılabilecek bir şekilde olması gerekir. Bu kesindir. Dikkat ediyorsanız bütün boya kapları metaldendir ve ağzı sıkı bir şekilde kapanacak şekilde yapılmıştır. Evet. Bir de boyaların şey özellikleri aslında şunun şu özelliği, bunun bu özelliği demek de pek doğru değil. Nedeni ise şey çocuklar, Zaten özellikleri, kullanım talimatı vesairesi üzerinde yazar. Her zaman için bu tip şeyleri kullanırken kullanım talimatına uymak gerekiyor. Orada şimdi ben işte şunu şuraya 1 bölü 3 karıştırın, bunu buraya 2 bölü 1 karıştırın filan ne kadar desen de her markanın kendine göre özelliği vardı işte. Onun pigmentinin kendi oranındadır. Efendim onun yağı kendi oranındadır. Onun kattığı kurutucu süresi, kuruma süresi vesaire hepsi kendisi hesapladığı için en doğrusu nedir? Boya, vernik, cila vesaire bu tip şeyleri kullanırken fabrikanın ya da kutuda şey yapılan kurallara uygun olması gerekiyor.